Bikini denince aklınıza ne geliyor? Deniz, plaj, güneş, tatil. Makul. Peki bikini kelimesinin kaynağını hiç merak ettiniz mi? Bikini. Biraz Asya dillerini çağrıştırıyor sanki, değil mi? Bikini. Öyle değilmiş. bin dokuz yüz kırk altıda Fransız moda tasarımcısı Louis Réard tarafından tasarlanmış ve bu ad da kendisi tarafından verilmiş. Bikini'nin çıktığı zamanlar oldukça ilginç ama. bin dokuz yüz kırklardan bahsediyoruz. Toplumların şimdiki kadar rahat olmadığı dönemler. Haliyle Louis Réard bikiniyi insanlara kabul ettirmeye de epey zorlanmış. Hatta bunu giymeyi kabul edecek model bulamayınca ürün çekimlerini bir hayat kadınıyla yapmış. Dünyanın birçok yerinde skandal ve uygunsuz olarak görülmüş ve büyük tartışmalara neden olmuş. İtalya, İspanya ve Belçika başta olmak üzere birçok ülke giyilmesini yasaklamış. Tabii medya ve özellikle Hollywood'un yardımıyla insanlar arasında zamanla kabul görmeye başlamış. Günümüzde de artık kadınların standart yüzme kıyafeti olarak yerini almış. Ama ben hala bir şeyde takıldım. Kelimede. Neden Maillot de Bain veya Culotte Cordon değil de bikini? Dur ChatGPT'ye soralım. Hey ChatGPT.
Hey, what can I do for you?
Okay, I'm kind of confused. Help me out here. Can you tell me what's the origin and the meaning of the word bikini?
Of course, the word bikini comes from the name of the Bikini Atoll, a group of islands in the Pacific Ocean. The term was used for a two-piece swimsuit introduced in nineteen forty-six.
Aha. Bak şimdi bir yerlere varıyoruz işte. Bikini, Pasifik Okyanusu'nda bulunan bir adanın adıymış. Aslında orijinal adı Pikini. Marshallese dilinde Pik ada, Ni Hindistan cevizi anlamına geliyormuş. Yani Hindistan cevizi adası. Louis Réard işte bu adadan esinlenerek tasarımına bikini adını vermiş. Deniz, ada ve Hindistan cevizi mayo. Ah, I appreciate you, man.
No, Safvan, wait. There's more you need to know about.
What are you talking about?
I'm saying that it's not the full story. There's more than coconut, island, and beach.
Okay, I'm listening.
Well, the story of Bikini Atoll is complex.
Bikini Adası. Pasifik Okyanusu'nun ortasında mavi gökyüzüyle birleşen turkuaz suların içinde küçük ama büyüleyici bir ada düşünün. Güneşin her gün altın renkli ışıklarını kumsallarına döktüğü, rüzgarın Hindistan cevizi ağaçlarının yapraklarında dans ettiği bir yer. Aksatmadan sunduğu leziz balıkları, iri Hindistan cevizleri ve bereketli toprağı ile sade ama huzurlu. Yerli halk yüzyıllardır her sabah dalgaların sesine uyanmış, her gece milyonlarca yıldızın altında uykuya dalmış. Bu yüzden bu adaya büyük saygı duymuşlar. Çünkü onlar için bir topraktan fazlası atalarının ve kültürlerinin mirasıymış. Her sabah aksatmadan bir tepeye çıkar, toprağın bereketine, denizin cömertliğine ve halkının birliğine şükrederlermiş.
İşte yine o sabahlardan birinde denizde kendilerine doğru yaklaşan bir gemi fark ederler. Bu geminin hayatlarını nasıl cehenneme çevireceğinden habersiz sahile koşarak mürettebatı karşılarlar. Gemi kaptanı sahile iner ve halkın ileri gelenlerini etrafına toplar. Kısa bir konuşmanın ardından sorar. İnsanlık için kutsal bir fedakarlık yapmaya hazır mısınız?
Scene twenty-five, take one.
Well, now then, James, will you tell them that the United States government now wants to turn this great destructive force into something good for mankind? Something good for mankind.
Üstündeki askeri kıyafeti, sert tutumu ve kendinden emin tavırlarıyla başka bir cevabı da kabul etmeyeceği bellidir. Halk kaptanın ima ettiği şeyi anlamıştır. Adayı terk etmek zorundadırlar. Anlam veremeseler de kabul ederler. Sonuçta adadan ayrılmaları savaşların gölgesinde olan dünyaya barış getirecektir ve bu insanlık için kutsal bir fedakarlıktır. En azından karşılarındaki Amerikalı kaptan böyle diyordu. Üstelik sadece geçici bir tahliyeydi. Geri geleceklerdi. Ancak kendilerine söylenilmeyen çok önemli bir detay vardı. Amerika bu adayı nükleer silah testi için istiyordu. Yani orada yaşanacaklar insanlığın değil, Amerika ve Rusya arasındaki hırs ve paranoyanın hikayesiydi. Amerikan askerleri hemen adaya gelerek yerli halkı ve yanına aldıkları az sayıda eşyayı gemilere yüklediler. Halkın taşınacağı yer çoktan belirlenmişti. Bikini Adası'na iki yüz kilometre uzaklıktaki Rongerik Adası. Kurak toprağı, balıksız sahilleri ve sert kayalarıyla yaşamanın neredeyse imkansız olduğu vahşi bir ada. Tahliye işlemi bittikten altı hafta sonra ilk nükleer bomba testi için tüm hazırlıklar tamamlanmıştı. Testin adı belirlendi. Operation Crossroads. Bu yalnızca bir test değil, aynı zamanda Rusya'ya ve dünyanın geri kalanına bir gözdağıydı. Haliyle olabildiğince büyük ve ürkütücü olmalıydı. Bu nedenle Bikini Adası'nın havzasına ıskartaya çıkarılan doksan üç savaş gemisinden oluşan bir armada yerleştirildi. Ama silahın gücü ve radyasyon leveli canlılarda da test edilmesi gerekiyordu. Gemilerin içine beş bin dört yüzden fazla kedi, köpek, kuzu ve büyükbaşlardan oluşan hayvanlar yerleştirildi. Üstelik Amerika'dan binlerce kamera getirtildi ve dünyadaki film stoğunun yarısı bu olayı belgelemek için kullanıldı. Tarihler bir Temmuz bin dokuz yüz kırk altıyı gösterirken Able Code adlı ilk nükleer bomba geri sayımın ardından gökyüzünden bırakıldı.
Aboard twenty-two target ships in the scheduled to bring you a history-making broadcast, the actual dropping of the bomb at Bikini. Aboard twenty-two target ships in the lagoon are the animals.
üç, iki, bir.
Able, Nagasaki'ye atılan şişman adam lakaplı atom bombasının aynısıydı. Bomba yüzeye yüz elli sekiz metre kala patladığında ortaya çıkardığı yirmi üç kiloton T N T gücündeki etki çevresindeki her şeyi bir anda buharlaştırdı. İlk dairedeki beş devasa savaş gemisi anında kül oldu. Peşinden gelen basınç diğer gemilere de büyük zarar vermiş ve içindeki beş bin dört yüz hayvanın hepsini öldürmüştü. İlk test başarıyla tamamlanmıştı. Amerikalılar bu başarıya zafer çığlıkları atıyor, atom bombasını Tanrı'dan kendilerine ihsan edilen bir hediye olarak tanımlıyorlardı.
We thank God that it has come to us instead of to our enemy, and we pray that He may guide us to use it in His ways and for His purposes.
Bu testler yıllarca birbirini kovaladı. Ama en kötüsü bin dokuz yüz elli dört yılında yaşanacaktı. Çünkü Amerika ilk kez bir hidrojen bombası test edecekti. Kod adı Kale Bravo. Tarihin en yıkıcı kitle imha silahı. Geri sayım bu kez Bravo için yapılıyordu. Gözleri kör eden bir parlama, sonra kulakları sağır eden bir patlama. Mavi gökyüzü turuncu renge bulandı.
Aboard twenty-two target ships in the lagoon.
Yalnız patlamanın ardından Amerikalı bilim adamlarının çok büyük bir hata yaptığı ortaya çıktı. Bravo'da kullanılan lityum yedi isimli izotopun göstereceği reaksiyonu hafife almışlardı. Yani epey düşük hesaplamışlardı. Füzyon reaksiyona aktif olarak katkıda bulununca bombanın etkisi tahmin edilenin dört katına ulaştı. Yani dört megaton olarak hesaplanan tesir gücü patladığında on beş megaton olarak kaydedildi. Bu da Hiroşima'ya atılan atom bombasından bin kat daha yıkıcı bir güç demekti. Evet, bin kat. Bravo, Bikini Adası'nda öyle bir hasar oluşturdu ki adadaki tüm mercan resifleri yok oldu. Ağaçlar, bitkiler, tarlalar, balıklar, yosunlar, tüm ekosistem saniyeler içinde çökmüştü. Ancak yıkım adayla sınırlı değildi. on dört bin metre gökyüzüne yükselen mantar bulutundan yayılan radyoaktif serpinti Bikini Adası'nı geçerek on üç bin kilometre karelik bir alana yayıldı.
Now known That fallout from the larger castle shots blanketed areas of more than five thousand square miles with radioactive material that
O sırada bikiniler ne olduğunu anlamaya çalışıyor, üstlerine yağan beyaz partiküllerin ne olduğunu kestirmeye çalışıyordu. Çocuklar bu radyoaktif köpükleri sabun sanarak yüzlerine, saçlarına sürüyordu. Felaketin boyutu gün geçtikçe daha net ortaya çıkmasına rağmen Amerika durmadı. Gelecek on yıl boyunca adada yirmi üç nükleer bomba testi daha gerçekleştirdi ve tarihler bin dokuz yüz elli sekizi gösterirken Amerika test denemelerini sonlandırdı. Bikini artık geri dönüşü olmayan bir şekilde kirlenmiş, her santimetresi ölümcül radyoaktif maddelerle kontamine olmuştu. Ama Bikinililere adalarının güvenli olduğunu ve geri dönebileceklerini söylediler. Bunun üzerine Bikini halkı uzun yıllardan sonra heyecanla atalarının yurduna geri döndü. Ama Hindistan cevizlerinin, ektikleri toprağın, yedikleri balıkların ve yıkandıkları suların artık radyoaktif izotoplarla dolu olmasından habersizlerdi. Amerika bölgedeki son testini yapıyordu. Bombaların insanlar üzerindeki etkisi. Adada geçen üç yılın ardından Bikiniler arasındaki ölüm oranı korkunç bir şekilde arttı. Başkan Bill Clinton zamanında gizliliği kaldırılan ilgili dosyalarda yaşanan ölümlerin neredeyse hepsinin tiroid ve kan kanseriyle ilişkili olduğu belirtiliyordu. Üstelik hamile kadınlarda korkunç anomaliteler gözlemleniyor ve bebekler ürkütücü deformasyonlarla dünyaya geliyordu. İlgili görselleri veremiyorum malum, hesap patlamasın sonra. Velhasıl kanser yerel halkı kasıp kavurmuş, hayatta kalabilenler ise çeşitli kalıcı hastalıklarla boğuşmak zorunda kalmıştı. Artık yüzyıllarca kumsallarından ve sokaklarından eksilmeyen çocuk sesleri gitmiş, acı ve iniltilerin dinmediği bir karantinaya dönüşmüştü Bikini. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında geri kalan az sayıda ada sakini bir daha geri dönmemek üzere çok sevdikleri bu adadan ayrılarak uzaklara, çok uzaklara göçtüler. Tahliye gemisine binerken gözyaşlarını tutamayan bikinili yaşlı bir kadının dilinden şu ifadeler dökülecekti. Amerika sadece topraklarımı elimden almadı. Beni atalarımdan kopardı. Annemin yanından, sabah meltemlerinin kucakladığı mezarımdan kopardı. Bu muydu kutsal insanlık vazifesi? Bana çok şey borçlular. İşte size bikini kelimesinin hikayesi. Çok üzücü değil mi? Ama üzücü bir şey daha var. Fransız moda tasarımcısı Louis Réard bikini kelimesini bu insanları onurlandırmak için seçmemişti. Réard bu tasarımını atılan nükleer bombalara benzetiyor, moda ve toplum üzerinde benzer bir patlayıcı etki yaratacağına inanıyordu. Çünkü kendi ifadesiyle her ikisi de gücü, cesareti ve medeniyeti simgeliyordu. Ne acı bir ironi.
İsmini yok edilmiş bir halktan alan bikini yıllar sonra dünyaya özgürlük, kadın hakları ve medeniyet olarak pazarlanacaktı. İşte bu yüzden İranlı kadınlar Batı medyasında sürekli bikiniyle tasvir edilir. Çünkü bikini Batı için baskıdan kurtuluş, medeniyet ve özgürlüktür. Oysa bu kelimenin gerçek sahibi olan bikinili kadınlar için durum hiç de böyle değildi. Onlar bu kelimeyi amansız kanserler, ürkütücü deformasyonlar, kaybettikleri sevdikleri ve atlatamayacakları travmalarla hatırlayacaktı. Ama ne tarih ne de moda onları hatırlamayacak, çektikleri tüm acılar lüks mağazaların raflarında yerlerini alan bir kumaşın içinde saklanıyor olacaktı. Tıpkı doğurduğu bebeği görünce korkudan dilini yutan Felluceli, iki bin poundluk bombaların altında bebeğiyle can veren Gazze'li ve napalm bombaların altında çocuklarıyla yanan Vietnamlı kadınlar ve daha niceleri gibi. Merhaba, vakit ayırıp bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak ve kanalımı çevrenize, eşinize, dostunuza tavsiye ederek bana destek olabilirsiniz. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Cevap veremesem de her birini büyük bir keyifle okuyorum. Benim için ayrı bir motivasyon kaynağı oluyor. Hoşça kalın, esen kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.